Misin Tarık? Bana hiç aşık olmamışsın.
Bekle, hemen geleceğim ben.
Nereye?
Bekle sen. Bunlar senin için.
Teşekkür ederim.
Niye diye sormayacak mısın? Neden beyaz güller?
Neden?
Hatırlıyor musun? Yine bu gölün etrafında dolanıyorduk. Sen kırılmış bir gül fidanı görmüştün. Sonra alıp onu tekrar toprağa dikmiştin. O zaman söyledin bana beyaz gülleri sevdiğini. Saflık demekti. Masumiyet demekti. Sen demekti. Yanlış bir şey mi söyledim?
Yo.
O zaman gülleri beğenmedin.
Hayır.